İlk düdük geldi. Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Bakasetas. Faul. Bennacer faulü yaptı. Savunmayı ceza sahasının epey dışında kurdu Samsunspor. Orta geldi şimdi. Kafa vuruşu gol! yirmi birinci dakika. Filip Benkovic. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. İlk isabetli şut. Gol oldu Papara Park'ta. İkinci golünü atıyor bu sezon Filip Benkovic. Funtas. Alim karşılıyor. Bennacer bir kez daha Alim. Alim'den çok büyük hata Edin Visca. Edin Visca son anda Okan dokundu. Hiç beklemiyordu Edin Visca. Çok büyük bir hata geldi Alim'den. Görmedi Visca'yı. Edin Visca yaptı ortayı, etkili noktaya kafa vuruşu, çizgi üzerinde savunma. Atak devam edecek. Larsen yükseltti içeriye. Okan alıyor topu. Etkili geldi köşe vuruşuyla yine Trabzonspor. Arka arkaya hatalar. Bu kez hatayı yapan Soner. Soner Gönül Okan'a göndermek istedi topu ama kornere gitti. Hemen kullandı Trabzonspor Bakasetas. Edin Visca. Edin Visca yaptı ortayı arka tarafa. Onuachu! Paul Onuachu! Trabzon'un dev adamı yine sahnede. kırk beş artı birinci dakika. Onuachu atıyor golü. Trabzonspor iki, Yılport Samsunspor sıfır. Muandil Maci'den pas. Emre. Emre ceza sahasına gönderdi Holse. Kaleci başarılı Uğurcan, ikinci hamle yine Uğurcan. Uğurcan alıyor topu. Çok önemli bir pozisyon ikinci yarının henüz başında. Berat. Rakip yarı alanda Trabzonspor. Bakasetas iyi döndü. Bakasetas Visca'ya, Edin Visca. Edin Visca kaleci başarılı. Funtas geldi, dışarı attı.
Zeki kullanacak. Emre'ye doğru. Emre ceza sahası için Mouandilmadji bıraktı. Emre Kılınç vurdu. Savunmadan döndü ikinci hamle. Emre vuramadı. Mouandilmadji vurdu. Savunma yaptı önüne. Uzak mesafe savunma bir kez daha. Taylan vurdu. Şimdi Uğurcan. Müthiş bir karambol. Geliyor Trabzonspor. Edin Visca. İyi noktaya Bakasetas. Bakasetas kaleci başarılı Okan. Taylan. Berat aldı. Berat'a baskı. Mouandilmadji topa dokunmayı başardı. Emre Kılınç'la geliyor şimdi. Samsunspor takımı. Emre attı çalımı. Emre'nin pası Mouandilmadji çaprazda. Mouandilmadji vurdu Uğurcan. Korner. Marius Mouandilmadji pozisyona giriyor Samsunspor'da. Zeki kararsız kaldı. Şimdi kendisi yaptı ortayı içeriye. Kafa vuruşu dışarı gidiyor top. Mouandilmadji yine. Marius Mouandilmadji. Edin Visca şimdi koşuyu ödüllendirdi. Mehmetcan girdi içeriye. Çevirdi. Vuruş geldi, dışarı gitti top. Savunmanın arkasına şimdi. İyi kontrol Bakasetas. Bakasetas yerden çevirdi. Savunmadan sekti. Edin Visca kaleci başarılı. Okan. Visca dışarı doğru. Bakasetas vurdu gelişine kaleci. İkinci hamle yine başarılı Okan. Ryan Bania kale ağzındaydı. Okan başarılı, çok sert vurdu Bakasetas. Flaviente. Fofana'ya pas. Moryké Fofana. Son çizgide Fofana girdi ceza sahasına. Fofana çevirdi ortaya, sekti top. Savunmanın hamlesi var. Fofana. Zeki. Flaviente bir kez daha Zeki. Tekrar Flaviente. Flaviente ceza sahası içinde, Flaviente yerde kaldı, penaltı. Penaltı kararı doksan artı üçüncü dakika. Yılport Samsunspor penaltı kazandı. Flaviente ceza sahası içinde yerde kaldı. Karar penaltı. Şimdi geldi işaret. Taylan vurdu, gol. Taylan golü attı, fark bire indi. Taylan Antalyalı. Samsunspor son anlarda ümitleniyor. Ve maç bitiyor. Karadeniz derbisinde üç puan Trabzonspor'un.